Ve tüm tribünler sultanları bekliyor. Filenin sultanları, Avrupa şampiyonu Eda en önde ve Türkiye, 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 Avrupa'nın en büyüğü. Filenin sultanları, A Milli Kadın Voleybol takımımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ikinci şampiyonluk, önce Milletler Ligi ardından Avrupa şampiyonluğu son derece önemli bir yerde bence Brüksel'de. Avrupa Birliği'nin başkentinde Avrupa şampiyonluğu kazanmak son derece özel. İşte oyuncularımız, işte oyuncularımız.
İkinci hedefimize ulaştık Mehmet Sevinç. Şimdi önümüzde çok daha büyük bir hedef var.
Evet.
Ona doğru emin adımlarla ilerliyoruz bence.
Tabii önümüzde olimpiyat elemeleri var ama dünya sıralamamız zaten bizi götürecek olimpiyat oyunlarına. Ee, Paris'te altını bekliyoruz artık. Altın madalya bekliyoruz oyuncularımızdan. Ve işte Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Akif Üstündağ geldi, madalyaları verecek sevgili seyirciler. İşte Eda madalyasını öpüyor. Olağanüstü bir mutluluk. Eda Erdem, milli takımımızın kaptanı. Gizem Örge, Simge Aköz, Cansu Özbay, tüm oyuncularımız şampiyonluk madalyasını alıyorlar. Altın madalyalarını alıyorlar. Hepsine ayrı ayrı tezahürat var. Hande Baladın aldı, Derya Cebecioğlu aldı. Elif Şahin alıyor şimdi madalyasını. Tribünler ara ara ekrana yansıyor. İlkin hala inanamıyor şampiyonluğa.
Çok çok gurur verici, çok güzel bir mutluluk. Yani bundan sonra inşallah madalya ve kupaların yolu açık. Bu bir başlangıç bence.
Evet, bu başka bir yolun başlangıcı. Bir başlangıcı siz yaptınız iki bin üçte. O başlangıç bununla taçlandı, bu şampiyonlukla taçlandı yirmi yıl sonra. Bu başka bir başlangıç.
Harika.
Şu anda bu kadroda olan birçok oyuncumuzun ismi yeni doğan çocuklara verilecek. Bu öylesine özel bir an.
Evet.
Öylesine büyük bir mutluluk. Filenin sultanları, oyuncularımız, genç kızlarımızın, çocuklarımızın rol modelleri, örnek aldığı kişiler ve hep iyi örnek oluyorlar, şampiyon oluyorlar, hep gülen yüzler, hep pozitifler, hep zorlukların üstesinden geliyorlar, hep çalışıyorlar, çalışmayı özendiriyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve işte Eda beş yüz bin euro para ödülü.
Görüntünün güzelliğine bakar mısın Mehmet Sevinç?
Avrupa'nın en büyüğüyüz.
Evet.
Bu gece sabaha kadar bunu kutlayacağız. Bayrakları asacağız.
Ama o sene bu sene demiştik.
Bayrakları asacağız. Şampiyonluğu kutlayacağız. Meydanlarda bu coşku hiç bitmeyecek. Çok özel bir gün. Hatırlanacak bu tarih. İstiklal Marşımız. Muhteşem bir gurur bu. Muhteşem bir gurur. İstiklal Marşımız Avrupa Şampiyonası'nın sonunda Brüksel'de, Avrupa Birliği'nin başkentinde İstiklal Marşımızı çaldırdı oyuncularımız.
Tribünler şu an harika, muhteşem. Harika bir atmosfer var.
Ve kupa geliyor, beklenen an. Eda'ya bakıyorum bir yandan. Eda'ya bakıyorum, o da heyecanla bekliyor kupayı. Kaptan Eda şimdi kupayı alacak. Eda Erdem kupayı alıyor. Ari Graça F I V B Başkanı Alexander Borişitsev Başkanı. Tribünler tempo tutuyor ve kupa, şampiyonluk kupası Eda Erdem'in ellerinde yükseliyor.
Oley! Harika, harika. Filenin sultanları da böyle bir kupa yakışırdı. Harika. Tüylerim diken diken şu anda. Harika. Çok güzel.